Almanya'nın Frankfurt kentinde düzenlenen Heimtextil 2026 fuarında Denizli firmaları dikkat çekiyor. Fuar alanında stantları ziyaret eden Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanı Mehmet Ali Yılmaz, Denizli'nin marka şehir olma yolculuğunun tekstil işçisinin emeğiyle şekillendiğini söyledi. Yılmaz, artan maliyetlere dikkat çekerek, 2026 yılı için ihracatçıya özel bir kur sistemi ve güçlü teşviklerin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladı.
Ben öncelikle Denizli tüm tekstilcileri, katılımcılarımızı kutluyorum. Denizli kentinde lokomotif gücü ekonomik hayatta tekstilin üstlendiğini biliyoruz. Burada da standları gezdik. Hakikaten çok farklı ürünlerin imal edildiğini görüyoruz. Dünya pazarlarında yarışabilme adına da bu çok kıymetli. Bugün ekonomik ölçütte zaman zaman yaşanan o sıkıntıları da aşabilme anlamında 2026'nın başında yepyeni bir yıl, yepyeni kazanç ve umutlarla ben Denizli Tekstil'in yeniden hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. Burada aslında kent adına da şunu söylemeliyim. Denizli kenti marka bir şehir haline geldiyse burada tekstilcimizin o yoğun emeğinin, gücünün, alın terinin, mücadele ruhunun neticesinde ortaya konduğunu söyleyebilirim.
Peki başkanım, genel hatlarıyla sizler siyasetçiler olarak sanayicilerin yanında oluyorsunuz. Sizleri gördüğümde zaten sanayiciler de şaşırıyor. Bu konuda yorumunuz ne olur? Gerçekten tekstil Denizli için çok kıymetli, çok önemli. Lokomotif ticaret anlamında. Bu konuda yorumunuz ne olur?
Emek işçiliğinin yoğun olarak ortaya konduğu tekstil sektöründe tabii ki de burada olmamız gerektiğini düşündüm. Bu havayı teneffüs etmemiz gerektiğini düşündüm ve tekstilin o emek gücü, emek iş gücünün ekonomik hayatımıza da, yaşamsal hayata da birebir etki ettiğini görüyoruz. Burada paramızın alım gücünü arttırarak artık ihracatçıya özel teşvikler ve özel bir kur sistemini ortaya koymak suretiyle ihracatın önünü bu vasıtayla, bu vesileyle açabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi tüm katılımcı firmalarımızı kutluyorum. Burada hakikaten çok özel dizaynları görebiliyoruz, üretimleri görebiliyoruz. Bir Denizli olarak da mutlu olduğumu, onur duyduğumu paylaşmak istiyorum.
Peki.